Yok Kerim.
Gene, ama önceden mi kutladınız?
Gördü normalde, evet, ama önceden tuttu.
Gördüm. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Aman düşme. İyi, ben ne yapayım işte, çalışıyorum. Şu tatil yaptım.
Dizi yine çok konuşuluyor. Yaptığınız zor.
Eyvallah.
Çok çok konuşuluyor ve çok çok iyisiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Eyvallah.
Özcan Bey'le aranız nasıl? Ee, Özcan Bey, Afra Hanım önce Özcan Bey'e yazmıştı.
Herkes öyle. Ya bu konulara gireceksin, uğraşmıyorum.
Hani ünlü olmak için ama. Vallahi.
Eyvallah, baştan söyleyeyim.
Peki hiç gönül kırgınlığı falan hiçbir şey kaldı mı abi içinde?
Yok çok ben bunları soracaksan cevaplamayacağım. Sağ ol. İyi akşamlar.
Tamam abi, sen neler yapıyorsun? Hayatında kimse var mı? Hep bir merak.
Eyvallah. Dikkat et.
Apo.
Bunlar önde yok yok ya.
Hay
Öyle
Çınar.
Oradan mı?
Şey Çınar diyorum ya. Apo. Abi bir iki dakika dursana.
Evet.
Hayatında kimse var mı abi? Hep bir merak konusu.
Yok abi. Vallahi.
Olmayacak anlamına gelmiyor mu?
Yok yani. Yani sanız hepiniz ya.
Ama şey, e, Hadise Hanım da doğum günü partisinde vardı da onunla da yakıştırdınız Hadise Hanım.
Ha eyvallah.
Tamam. Onunla da yakıştırdınız yani şeylerden fanlardan bayağı bir tepki falan geldi ama.
Ya yok abi. Evet, eyvallah. Yok yok, boş ver. Eyvallah.
Araç bekliyor, kusura bakmayın.
Ben çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Hayırlı yolculuklar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar, eyvallah.